Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zincirden kurtulmaya çalışacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kardeşim şu anda beni çekiyor. Onun kanalında açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle çıkmıyor.
Yakın çekeyim.
Böyle de çıkmıyor arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi bak. Bunu şöyle çıkartmaya çalışacağız. Arkadaşlar fena kilitliyor ya. Heh, şunu da şöyle çıkmıyor arkadaşlar. Baksanıza. Bir de bunu deneyelim. Arkadaşlar çıkmıyor.
Bunu zaten abi sen nasıl çıkartacaksın? Aha çözdü bir tanesini.
Arkadaşlar şu çıktı. Diğeri çıkacak mı?
Arkadaşlar yalan değil.
Ya olmuyor. Lan nasıl çözülmüyor?
Ne olacak?
Bilmiyorum ki. O kadar da alıştırma yaptıydık ya. Lan hayır. Çıkman lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktı.
Şu halatı, şu halatı.
Görüşürüz. Hadi arkadaşlar görüşürüz.